Ben beş sene önce aile darlığı yüzünden Kastamonu'ya geldim. Mecbur kaldım. Çünkü benim sağlık güvencem yoktu. Yeşil kart alamıyordum. Burada ailemden ayrı olduğum için yeşil kart aldım. Ama sağlık sorunlarım da vardı. Tam bir, birisi bana yardımcı oldu. Rapor aldım. Sakat olduğum ortaya çıktı. Aylığımın gelmesine bir ay kala da askerliğim geldi. Şubeye gittiğimde beni direktmen Ankara'ya sevk ettiler. Beytepe Askeri Hastanesi'ne. Oradan direktmen askersin diyerek beni götürdüler askere, İzmir Poligon'a. altmış altı gün sonra Muğla Marmaris'te topçu er olarak kaldım. Ama ilgilenilmedi hiç. Son bir ay, bir buçuk ay kala beni sakat diye rapor yazıp gönderdiler. Ne aylık alabildim ne bir şey. Önceden gene beş on gün, beş on gün yövmiye falan işe gidiyordum. Sakatım diye ona da gidemedim. Evde amcamın desteği altında kaldım ama amcamın da destek verecek hali yoktu. O da durumu mümkün değil. Bana yardım yapacak hali yok. Mecbur kaldım. Her şeye çöplerden hurda, teneke falan topladım. Olmadı. En sonunda ekmek dahi topladım oldu ama ben tek gayem para mara değil. Sadece kendi emeğimi yiyeceğim.